Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tavuk yapıyoruz. Fırında şöyle kanatlarım, kelebeklerim var. Şöyle basit, kolay bir tavuk yapıyoruz. Şöyle patateslerim var. Elma dilimi karışık. Şöyle malzemelerime geçiyorum hemen. Sarımsak ezdim iki üç diş. Sarımsak olmazsa olmazı tabii. Her zamanki gibi. Şöyle bir fincan yağım var. Baharatlarım var. Kimyon, karabiber, tuz, pul biber veya kırmızı biber acı sevmiyorsanız. Patateslerimi harman ediyorum. Tavuğumu çekmemiş açıkçası. Tavuğumu da aynı sosu kullandım. Videoyu uzatmamak için şöyle hazırlamıştım malzemelerimi zaten. Şurada hemen tavuğumu çekmemiş. Dinlendi tavuğum. Bekledi iki üç saat sosun içinde aynı sosu kullandım. Artık tepsime diziyorum. Fırınımı açtım bu arada. Şöyle kolay bir yemek. Kolay ve hızlı. Şipşak. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yaptınız? Umarım iyisinizdir. Sıcakta uğraşılacak gibi değil arkadaşlar. Hemen toparlat fırını en azından. Havalar çok ısındı gerçekten. Sizler de yapıyorsunuzdur zaten. Teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı bu arada. Bu tarafına da patateslerini ekliyorum hızlı bir şekilde. Ve soğan da koydum üzerine. Siz domates, biber de koyabilirsiniz. Biberim kalmamıştı benim evde. Aslında biberleri ben severim yani. Koyabilirsiniz.
Şöyle hazır artık. Fırına gitmeye gönderiyorum. Gitti geldi ve pişmişler. Çok güzel pişmişler. Yarım kırk dakikada falan pişti. Gerçekten çok güzel olmuş. Hiç kapatmadım üstünü zaten. Kanadım piştiğinden ne olur. Tabağıma alıyorum şöyle. Teşekkür ediyorum tekrardan hepinize. Gerçekten iyi ki varsınız.
Hayırlı işler abla.
Şöyle küçük bahçemizden bir kesit. Veda etmek istiyorum artık sizlere. Hoşça kalın dostlarım. Görüşmek üzere. Sevgiler hepinize.